Türk futbolunun iki devi bizlere yine heyecan dolu bir mücadele vaat ediyor. Fenerbahçe ve Galatasaray bugün kozlarını paylaşacak. Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Edson Alvarez ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve bu top kalecinin üzerine gitti. Uğurcan Çakır, Eren Elmalı, Mario Lemina, Eren Elmalı, Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırdı. Oosterwolde. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda, karar offside.
Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Barış Alper Yılmaz. İşte bir kontra şansı. Ve top ağlara gidiyor. Galatasaray derbinin ilk golünü atarak deplasmanda öne geçiyor ve sarı kırmızılı taraftarları coşturuyor.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Şimdi hızla atağa çıkıyor. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Kaleci topa geçit vermiyor ama tehlike sürecek. Epey kötü bir plase denemesiydi. Kalenin dibinden zor olanı yaptı. Gerçekten bu kadar kötü vurmak da ayrı bir başarı. Anderson Talisca. İsmail Yüksek. Şimdi bir karşı hücum şansı. Kalenin dibinden gelen vuruş olağanüstü kurtardı.
Muhtemelen çoğu kişi bunun gol olmasına kesin gözüyle bakıyordu ama kaleci hata yapmadı.
Uzun bir top gönderiyor. Müthiş kurtarış. Kalenin dibinden yapılan kafa vuruşuna geçit vermiyor.
Bu kadar yakın mesafeden gelen topu nasıl kurtardı öyle? Gerçekten inanılmazdı.
Galatasaray'dan top kaybı. Nelson Semedo. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Kerem Aktürkoğlu. İsmail Yüksek. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Savunma bu pozisyonda hatasız oynadı ve topu rakipten geri almayı başardı.
Şimdi kontraya çıkabilirler. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Rahat bir kurtarış. Kaleci için epey basit bir top oluyor.
Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde. Kritik bir pas gönderiyor. Kalesindeki büyük tehlikeyi önlüyor.
Fenerbahçe son 15 dakikada net bir şekilde topla daha fazla oynuyor. Beraberlik golünü aradıkları bu dakikalarda bu şekilde üstün oynamaları onlar adına olumlu bir sinyal.
Leroy Sané. Hiç olmaması gereken bir yerde topu kaptırdılar. Gol pozisyonuna girerken bir hata yaptı ve top out'a çıktı.
Kalelerinde büyük tehlike atlattılar.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek. Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Galatasaray soyunma odasına az farklı önde girecek gibi gözüküyor.
İlk yarıda gayet iyi bir oyun oynadılar ve şu ana kadar kalelerini gole kapatmayı başardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına 1-0 önde girmeye çalışacaklardır.
Kerem Aktürkoğlu gelen ortayı gördü. Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Marco Asensio. Şimdi karşısındaki rakibini geçiyor. Mükemmel bir müdahale. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İlkay Gündoğan ilk 45 dakikanın dikkat çeken isimleri arasında yer aldı. Taraftarın ve hocasının takdirini topladı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla...
İkinci 45 dakika başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla yenik durumda. Çağlar Söyüncü, Nelson Semedo, Skriniar, Skriniar, Nelson Semedo. Beraberlik golü için hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar.
Şut çekiyor. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Fenerbahçe adına beraberliği yakalamak için önemli bir köşe vuruşu. Müthiş fırsat yakalamıştı fakat topu oyun alanında tutamadı. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Fenerbahçe topu kazandı. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Galatasaray topu kaptırdı. Ve pek etkili olmayan bu şutu engelliyor.
Kritik müdahale. Rakibinin şutu çekeceğini anladı ve tam zamanında araya girdi.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Torreira. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Top oyun alanının dışında. Galatasaray taç atışı kullanacak. Şimdi topu içeri sürüklemek istiyor. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Ve bu fırsat kaçıyor. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Kritik bir hamle. Tehlike büyüyebilirdi.
Mario Lemina. Mario Lemina. Torreira.
Torreira topu kaybetti. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Rakip yarı sahada topu kapıyor.
Bir kurtarış yap.
Ederson attı.
Değişikliği. Çıkan oyuncu
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
oyuna giren 23 numara Kaan Ayhan.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Kafayla şansını denedi ama pek etkili olmadı. Topun yüksekliğini pek ayarlayamadı.
Lütfen dikkat.
Oğuz Aydın.
Burak Turan. Burak Turan. Danışmadan beklenmektesiniz.
İsmail Yüksek.
Teşekkürler.
Fenerbahçe topu kaptırdı. Osimhen. Mario Lemina. İlkay. Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Osimhen. Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor. Szymański. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Leroy Sané. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Ve maçın normal süresinin bitmesi. Szymański koşu yoluna gelen pası yetişti. Ve gol! Son dakikalara girerken fark 1'e indi.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Topla buluşan Szymański kaleciyle karşı karşıya pozisyonda çok sert vurarak golünü atıyor.
Fenerbahçe'nin golü 53 numara Szymański.
Singo. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın.
Mücadelenin son bölümünde Fenerbahçe rakibine karşı küçük bir skor farkıyla yenik durumda.
Son bölüme 2-1 yenik durumda girecekler ama son bir gayret, çok net bir gol pozisyonu.
Kaleci uzandı ve topun yönünü değiştirdi. Torreira, Leroy Sané, İlkay, Mario Lemina ve bir karşı atak şansı. Umut vadeden bu kontra atak kesiliyor. Aradan çok iyi gördü. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Bu arada dördüncü hakemin tabelası 2 dakikayı gösteriyor. Kritik bir pas gönderiyor. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Hakem az önceki faulünü hatırlattı ve sarı kartı çıkardı.
Hiç acele etmedi ve en doğru kararı verdi.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara Gündoğan.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuna giren oyuncu 11 numara Yunus Akgün.
Ve hakem maçı bitiriyor. Fenerbahçe bugünkü maçta rakibine yenik düşüyor.
Bugün aslında iyi bir mücadele verdiler fakat bir gol farkla kaybettiler. Hatalarını gözden geçirerek yollarına devam edecekler.
İlkay Gündoğan maçın iyi isimlerinden biriydi ve taraftarın da beğenisini topladığını söyleyebiliriz.
Bugünkü maçta sergilediği iyi oyunla topu ağlarla buluşturmayı başardı. Takımıyla birlikte galibiyete de ulaşarak gayet iyi bir maçı geride bıraktı.